Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizler için yeni bir video hazırlığına başladım. İnşallah saçta ekmek yapacağım. Bu tarifi ben de şimdi deneyeceğim. Sıcak suyla ilk defa yapacağım. 2 bardak şöyle 2 bardak sıcak suyumuzu koyduk. Şöyle yarım maya koyacağım. Şöyle. 1,5 kaşık da tuzumuzu koyuyoruz. Şöyle eritiyoruz. Yani çözülmesini bekliyoruz. Zaten leğene döktüğüm için hani su da ılıklandı. Sıcak dökmüştüm, ılıklandı. Unumu da BİM'den, indirimden un almıştık. Size de tavsiye ederim, böyle indirimleri kovalayın. Cebimizde kalsın. Şimdi bunu ama göz kararı şöyle bir kilosunu aşağı yukarı 1 kilo kadar döktüm. Şöyle. Güzel, böyle hani yumuşak olmayan bir hamur yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben unumu toparladım. Şöyle güzel bir miktar. Unum da yaklaşık ben 1 kilo döktüm. İşte peşine de bir iki kaşık daha aldım yani. Şöyle yapıyorum. Ve hamurum hazır. Şimdi bunları pişirmek için, saçta pişireceğimiz için bahçemize çıkacağız. Açmayı da orada yapacağım. Görüşürüz. Şöyle bahçemize geldik. Çardağımıza geçtik. Ve de hamuru normal yoğurduk işte gördüğünüz gibi. Şu an şekil vereceğim. Bezelere ayıracağım. Açacağım. Bu sırada da oğlum Yusuf. Neydi adı oğlum, unuttum.
Saç.
Saçımızı hazırlayacak. Saçımızı yakacak. Tekrardan görüşeceğiz. Arkadaşlar hamurumu bezeler haline getirip şöyle yuvarladım ve açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, saçımızı yakamadık. Çok sağanak bir yağmur yağdığı için buna bilmiyorum artık nasıl yapacağım. Tavada mı yapacağım yoksa diner mi ama bilmiyorum. Dinerse çekerim. Hoşçakalın. Allah bereketi sofranızdan eksik etmesin.